Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Piyasalara dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Bugünün en önemli verisi piyasaların bütününü etkileyecek olan A B D tarafından gelecek olan enflasyon verileriydi ve baktığımız zaman tüketici fiyat endeksi Ocak'ta aylık bazda yüzde sıfır nokta beş, yıllık bazda ise yüzde üç ile beklentilerin üzerinde bir artış kaydetti. Çekirdek göstergeler de aslında beklentilerin üzerinde geldi. Gıda ve enerji hariç tüketici fiyatları Ocak'ta aylık olarak yüzde sıfır nokta dört arttı. Beklenti artışın yüzde sıfır nokta üç olması yönündeydi. Beklentinin üzerinde çekirdek enflasyonda da bir artış gerçekleşti. Yıllık çekirdek enflasyona bakacak olursak yüzde üç nokta üç ile yüzde üç nokta birlik beklentinin de üzerinde bir yine beklenti üstü enflasyon verisi söz konusuydu. Zaten dün Powell'ın sunumuna baktığımız zaman faiz indirim sürecinde aceleci olmayacağını belirtmişti. Fed'in yinelemişti. Bu veri sonrası aslına bakacak olursak A B D on yıllık devlet tahvili getirileri de yüzde dört nokta altmış beşin üzerine çıktı. Piyasalarda düşüşler gerçekleşti ve ons altında ise gün içinde düşüş iki bin sekiz yüz altmış dolarlara kadar sürdü. Bu veri sonrası Trump'tan da bir açıklama geldi. Kendi sosyal medya platformu Truth Social'dan da bir açıklama yaptı. Faiz oranlarının düşürülmesi gerektiğini savundu ve bunun da önümüzdeki tarife düzenlemeleri ile konsolide bir şekilde uyumlu ahenk içerisinde yapılması gerektiğini söyledi. Fed'e buradan açıklamasıyla esasen gönderme yapmış oldu. Borsa İstanbul tarafına geçecek olursak Borsa İstanbul ana endeksi bist yüz bugün dokuz bin yedi yüz yetmiş dokuz puanda yüzde bir nokta sıfır dört değer kaybederek kapanışını sergiledi. Endeksten pozitif ayrışan önemli hisselere bakacak olursak Kozal, Tekfen, Anadolu Efes, C V Enerji, Enka İnşaat ve Sabancı Holding gibi önemli hisseler bulunurken negatif ayrışanlara bakacak olursak Astor, İsmen, Alfas, Aselsan gibi hisseler bulunmakta. Borsanın son durumu biraz daha daralmış, sıkıcı bir görüntü içerse de bunun belli başlı unsurları var. Esasen bakmamız gerekirse önce ulusal haber akışına bakacak olursak bazı siyasi, hukuksal dengelerin, haberlerin, gelişmelerin şu an için piyasayı negatif olarak etkilediğini rahatlıkla belirtebiliriz. Bunun yanı sıra özellikle dün Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın ve geçen hafta yaptığı açıklaması raporla birlikte inceleyecek olursak otopilotta değiliz demesi, faiz indiriminin takvimsel olmaması, veri bazlı devam edeceğini ifade etmesi piyasayı negatif etkileyen unsurlar arasındaydı. Şimdi bugün farklı olarak esasen şunu inceleyeceğiz. Son geçen haftaki, özellikle geçen haftaki alımlara bakacak olursak, takas verilerine bakacak olursak Yabancı alımlarının en çok maruz kaldığı hisse senetleri ve bu hisse senetlerinin grafiklerinin durumunu inceleyeceğiz biraz daha. Özellikle Citibank tarafına bakacak olursak Citibank'ta BİMAŞ ve Turkcell'den alımlar geldiğini görüyoruz. yüz bir milyar T L'lik BİMAŞ alımı ve elli iki milyar T L'lik de Turkcell alımının Citi'de geçen hafta gerçekleştiğini görüyoruz. BİMAŞ'ın takas görüntüsüne bakacak olursak zaten yüzde yetmiş yedisini oluşturduğunu görüyoruz alım tarafının. Daha sonrasında ikinci sırada yüzde on ikisini oluşturan yatırım fonları bulunmakta, altı yüz yedi bin lot civarında. Satış tarafında ise BOFA ve emeklilik fonlarının bulunduğunu görüyoruz. Bunlar da iki milyon lota yakın BOFA'nın bir satışı var. bir milyon lota yakın da emeklilik fonlarının satışının gerçekleştiğini görüyoruz BİMAŞ için. Turkcell'in takas görüntüsüne bakacak olursak ki Citi'nin de orada ciddi bir alımı vardı yine aynı şekilde. Burada da Citi'nin hemen önünde üç milyon yedi yüz bin lotla Bank of America bulunmakta ki alımların geçen hafta yüzde kırk üçünü oluşturmuş. iki, üç milyona yakın iki milyon dokuz bin lotta ise yani alımların yüzde otuz dördünü oluşturan Citibank bulunmakta. E, satış tarafına bakacak olursak yatırım fonları ve Ak Yatırım'ın satışlarını görüyoruz. Yatırım fonlarının iki milyon altı yüz kırk beş bin lot ve Ak Yatırım'ın ise iki milyon yüz yetmiş sekiz bin lot satışını görüyoruz Turkcell'de. Deutsche Bank tarafına bakacak olursak da Deutsche Bank'ın geçtiğimiz hafta yaptığı en önemli alımların Garanti ve Tüpraş üzerinde olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Garanti'de üç yüz seksen dört bin, üç yüz seksen beş bin lota yakın bir alımı söz konusu. O da beş milyar iki yüz iki milyona tekabül etmekte. Tüpraş'taki alıma bakacak olursak yedi yüz yirmi dokuz bin lotla dört milyarlık bir alıma tekabül etmekte. Şimdi grafikleri inceleyecek olursak ilk olarak Turkcell'den başlayalım ki Turkcell zaten öncesinde yükseliş harekete başlamıştı. iki bin yirmi dördün Kasım ayı itibariyle bu bizim her daim analizlerde belirttiğimiz düşüş trendini yukarı yönlü kırmış ve ihlal etmişti. Bu düşüş trendini kırdıktan sonra yüz günlük ortalaması ve elli günlük ortalaması arasında biraz daha konsolide olma eğilimine gitti. Daha sonrasında yüz günlük ortalamasını da kırdıktan sonra doksan dokuz T L'lerden satışa maruz kaldığını gördük. doksan dokuz T L'ler son makro düşüşün, yani yüz on iki T L'den yetmiş sekiz kırklara kadar yaptığı düşüşün Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi, yani altın oranı temsil etmesi bakımından öne çıkmaktaydı. Burada biraz daha zorlandı bu seviyenin yukarısına çıkmakta. Kar satışları daha da arttı. Ama en sonunda on altı on altı Ocak seansından sonra bu seviyeyi de yukarı yönlü ihlal etti. Daha sonrasında yüz dört nokta yedi T L seviyelerini ihlal etti ki burası da son makro düşüşün Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesiydi. Ve şu an için durumuna bakacak olursak A T H'sinin hemen aşağısında biraz daha konsolide olma eylemini sürdürmekte. Biraz daha kar realizasyonları yaşanmakta. yüz dört T L aşağısında günlük kapanış almadığı müddetçe Turkcell'de setup'ın olumlu okunmasının önünde hiçbir engel kalmayacağını söyleyebiliriz. Neye göre söyleyebiliriz? Teknik analiz metodolojisine göre. Burası yüz dört T L seviyeleri özellikle son makro düşüşün Fibonacci seviyesi ve baktığımız zaman temas sayısı bakımından da fiyatın buraya uğradığını genellikle görüyoruz. Piyasanın önem atfettiğini görüyoruz. Burası bizim hem doğal destek seviyemiz, Fibonacci seviyemiz olması bakımından en önemli talep bölgemiz mikro vadede. Yukarı yönlü ilk direnç bölgemiz ise yüz on bir nokta sekiz T L'ler olacaktır. Burası da Turkcell'de tüm zamanların zirve seviyesi olması bakımından öne çıkıyor. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte talebin ucuzlaması ve fiyatın pahalılaşması beklenebilir diyerekten Turkcell'i kapatalım. Garantiye geçelim. E, döşenin özellikle burada alımları vardı. Garantiye bakacak olursak garantide de biraz daha yatay bir seyrin varlığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Şu an için özellikle en dip noktasının yüz günlük ortalamasıyla taleple karşılaştığını görüyoruz. Yukarıda ise önemli olan bir kesişim bölgesinden satış yediğini net bir şekilde görüyoruz. yüz yirmi dokuz buçuk yüz otuz T L'ler garantide şu an en önemli kısa vadedeki direnç bölgesi. Burası hem elli günlük ortalamanın kesim halinde olduğu bir bölge vadesellikten kaynaklı, hem de makro anlamda yaptığı son düşüşün, yani yüz otuz sekiz T L'lerden doksan yedi T L'lere kadar yaptığı düşüşün Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi. Eğer ki yüz yirmi dokuz buçuk yüz otuz T L'ler üzerinde günlük ve haftalık kapanış gerçekleşirse A T E seviyesine doğru bir hareketin gelebilmesi ihtimaller dahilinde olabilirken önümüze çıkan ilk talep bölgesi ise yüz yirmi iki buçuk bölgeleri olacaktır. Burası da zaten kırdığı bir önceki direnç seviyesi, fiyatın temas sayısının bakımından önemli bir seviye ve vadesellikten kaynaklı yüz günlük basit hareketli ortalamanın kesişim halinde olduğu bir bölge olarak karşımıza çıkmakta. yüz yirmi iki buçuk T L'ler ilk talep noktamız, ana talep noktamız. yüz otuz T L'ler ise şu an için mikro vadede ihlal edilmesi gereken, kırılması gereken ve üzerinde kapanış alınması gereken temel direnç seviyemiz olarak karşımıza çıkmakta. Bir maça geçecek olursak, bir maçta aslında şu an baktığımız zaman pozitif bir senaryo içerisinde, biraz daha yarı pozitif bir senaryodan bahsedebiliriz burada. Burada düşen trendini kırdıktan sonra onay görüntüsü yapıyor. Onay aldığı yere bakacak olursak zaten, yani onay hareketini başlatan seviye beş yüz elli iki T L'ler burada karşımıza çıkmakta. beş yüz elli iki T L'lerde burada son makro düşüşün altı yüz yirmi bir T L'lerden dört yüz kırk T L'lere kadar süren düşüşün altın oranı Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi. Ama şu an bu önemli direnç seviyesinin üzerinde beş yüz elli yedi buçuk T L'lerde fiyatlanmakta. Yukarı yönlü en önemli direnç noktamız BİMAŞ için beş yüz seksen iki T L'ler olacaktır ki burası da düşüş trendiyle, makro düşüş trendiyle kesişim halinde olan bir bölge.
beş yüz seksen iki T L üzerine çıktığı zaman hem son düşüşün Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesini ilerletecek hem de bu düşüş trendini yukarı yönde kırmış olacak. Üzerinde günlük ve haftalık kapanış alınırsa bu daha pozitif olarak okunabilir ve A T'sine doğru bir hareketin gelmesi, altı yüz yirmi bir T L'lere doğru bir hareketin gelmesi yine ihtimaller dahilinde olacak senaryolardan olacaktır. Bunları neye göre söylüyoruz? Teknik analiz metodolojisine göre belirtiyoruz, ifade ediyoruz diyerekten analizimizin sonuna gelelim. Piyasalara dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.